Hazreti Enes bin Malik, radıyallahu anh, İslam tarihinde önemli bir yere sahip olan ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e, sallallahu aleyhi ve sellem, uzun yıllar hizmet etmiş olan bir sahabedir. İşte Hazreti Enes'in hayatı, kıssaları ve Peygamber Efendimizin onun hakkındaki görüşleri. Hayatı, Doğumu ve ailesi. Hazreti Enes, Medine'de, Yesrib altı yüz on iki yılında doğmuştur. Annesi Ümmü Süleym, babası Malik bin Nadır'dır. Babası Malik, İslam'ı kabul etmeden önce vefat etmiştir. Annesi Ümmü Süleym, İslam'ı kabul eden ilk kadınlardandır ve oğlunu da bu inanç doğrultusunda yetiştirmiştir. Peygamber Efendimiz'e hizmeti. Hazreti Enes, henüz on yaşındayken annesi tarafından Peygamber Efendimiz'e hizmet etmesi için sunulmuştur. Annesi Ümmü Süleym, "Ya Resulallah! Enes küçüktür, size hizmet etsin" diyerek oğlunu Peygamberimizin himayesine vermiştir. Hazreti Enes, Peygamberimizin yanında on yıl boyunca kalmış, ona hizmet etmiş ve birçok ilmi, ahlaki değeri bizzat ondan öğrenmiştir. Uzun ömrü ve bereketli hayatı. Peygamber Efendimiz, Hazreti Enes için bereket ve uzun ömür duasında bulunmuştur. Bu dua, Hazreti Enes'in hayatında tecelli etmiş, yüz yıla yakın bir ömür sürmüş, malı bereketlenmiş ve birçok evladı olmuştur. Rivayetlere göre, Enes bin Malik'in yüzden fazla torunu olmuştur. Vefatı. Hazreti Enes, yaklaşık yüz üç yaşında Basra'da vefat etmiştir. O Peygamber Efendimizin hizmetinde bulunmuş ve ondan öğrendiklerini ümmete aktarmış önemli bir sahabe olarak tarihe geçmiştir. Kıssaları ve anıları. Peygamberimizin sabırlı davranışı. Bir gün Peygamber Efendimiz, Hazreti Enes'i bir görevle göndermiştir. Ancak Enes, yolda arkadaşlarıyla oynarken görevi unutmuştur. Peygamber Efendimiz onu aramaya çıktığında, Enes'i oyun oynarken bulmuş ve ona sadece gülümsemiştir. Bu olay, Peygamberimizin sabrını ve çocuklara karşı olan şefkatini gösteren bir anıdır. Su mucizesi. Hazreti Enes'in rivayet ettiği bir mucize, Peygamber Efendimizin siyavı elinden suyun çoğalmasıdır. Bir gün sahabelerle birlikte su kalmadığında, Peygamber Efendimiz ellerini su kabına daldırmış ve su çoğalmaya başlamıştır. Bu sudan herkes içmiş ve abdest almıştır. Hazreti Enes, bu olaya şahit olmuş ve bu mucizeyi ümmete aktarmıştır. Peygamberimizin Enes'e olan sevgisi.
Peygamber Efendimiz, Hazreti Enes'in ailesine ve özellikle annesine çok düşkündü. Bir gün Enes'in annesi Ümmü Süleym'in evine gittiğinde ona özel dualar etmiş ve onun misafirperverliğini övmüştür. Bu olay, Peygamberimizin Enes'in ailesine olan sevgisini ve onların evinde bulunmaktan duyduğu mutluluğu göstermektedir. Üçüncü Peygamber Efendimizin Hazreti Enes hakkındaki görüşleri. Duaları. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı, Hazreti Enes'e Allah'ım, onun malını ve evlatlarını artır ve ona cennetini nasip eyle şeklinde dua etmiştir. Bu dua Enes'in hayatında gerçekleşmiş, o uzun ve bereketli bir ömür sürmüştür. Övgüleri. Peygamber Efendimiz, Hazreti Enes'in sadakatini ve hizmetini her zaman övmüş ve onu cennet ehli olarak müjdelemiştir. Enes, Peygamberimizin kendisi için ettiği duaların hayatında nasıl gerçekleştiğini birçok defa dile getirmiştir. Sabır ve hoşgörü. Peygamber Efendimizin Hazreti Enes'e karşı her zaman sabırlı ve hoşgörülü olduğu bilinir. Enes, Peygamberimizin hiçbir zaman ona kızmadığını, daima güler yüzle davrandığını ifade etmiştir. Peygamberimizin rahmet ve merhametini gösteren önemli bir özelliktir. Hazreti Enes bin Malik, İslam tarihindeki önemli sahabelerden biri olarak, Peygamber Efendimiz'e olan hizmeti, ona olan sevgisi ve sadakati ile tanınır. Onun hayatı, Müslümanlar için bir örnek teşkil eder. Peygamber Efendimizin ona olan sevgisi ve duaları, Enes bin Malik'in hayatında bereket ve uzun ömür olarak tezahür etmiştir. Hazreti Enes, rivayet ettiği hadisler ve Peygamberimizin yanında geçirdiği on yıl boyunca edindiği tecrübelerle İslam ümmetine ışık tutmaya devam etmiştir.